L Y S sonuçlarının bu hafta açıklanması bekleniyor. Sonuçların ardından bu kez tercih heyecanı yaşanacak. Tanıtım faaliyetlerine başlayan üniversiteler arasında başarılı öğrencileri bünyelerine katabilmek için kıyasıya bir yarış var.
Hem devlet hem de vakıf üniversiteleri başarılı öğrencilerin kendilerine kayıt yaptırması için adeta kıran kırana bir yarış içinde. Üniversiteler özellikle ilk bine giren adayları çekebilmek için birçok olanak sunuyor. Başarılı öğrenciler için en cazip teklif sunanların başında Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi geliyor.
L Y S sınavında ilk yüze giren ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ni tercih eden üç öğrencimize profesör maaşı kadar e, burs vereceğiz. Bu, bu yıl için üç bin yedi yüz lira civarında ve maaşta bir artış olduğu zaman e, öğrenci arkadaşlarımızın burslarında da artış olacak. İş garantileri de Çanakkale'de yerleşik Türkiye'nin önemli firmalarından İçtaş tarafından e, sağlanmış olacak.
Türkiye genelindeki ilk sıralardaki adaylara okuduğu süre boyunca maaş öneriliyor.
Biz başarılı öğrencilerimizden özellikle ilk bine giren öğrencilerimize yurt dışında hazırlık sınıfı artı her ay beş yüz lira burs imkanları sunuyoruz.
Bildiğim kadarıyla bizim üniversitemiz ihtiyaç bazında baktığımızda en yüksek oranda burs veren üniversitedir. Ama tabii ki biz de dereceye giren öğrencilere yurt gibi, burs gibi bazı olanaklar sunuyoruz.
Öğrenciler de burs olanaklarının tercihlerini etkilediğini söylüyor.
Üniversitenin burs olanakları tabii ki benim için önem taşıyor. Ee, en nihayetinde hepimiz yani Anadolu'dan gelen insanlarız. Burs olanakları İstanbul gibi bir şehirde önemlidir.
Maddi yanını da düşünüyor musun üniversite seçerken?
Maddi yanında düşünmek lazım tabii ki yani. Ben burada burslu okuyorum. Ee, üniversitenin bana sağladığı bursla okuyorum yani.